Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, ismim Dilek Tetik.
Nereden katılıyorsunuz kurumumuza?
Antep'ten katılıyorum.
Antep'ten katılıyorsunuz. Almanca Aile Birleşimi A1 sertifikası almaya hak kazandınız. Sizi tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Güzel bir eğitim sürecinden geçtik. Daha sonrasında da sertifikamızı almak gerçekten mutluluk verici. Aslında zor bir süreçten de geçtik sayılır. Çünkü pandemi dönemine denk geldik ama kurum her zaman arkamızda durdu ve gerçekten bize çok yardımcı oldu.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Gazikent Almanca Aile Birleşimi kursları olarak da gerek pandemi sürecinde gerek başka süreçlerde elimizden gelen desteği vermeye çalıştık. Mutlu edebildiysek ne güzel.
Çok teşekkürler.
Peki Dilek Hanım, Gazikent Eğitim Kurumları'nın ÖSD'nin sınav merkezi olması hakkında neler düşünüyorsunuz? Hani size ne gibi avantajlar sağladı bu durum?
Ya çok fazla avantajı var. Çünkü bildiğiniz, gördüğünüz bir yerde sınava giriyorsunuz ve bu sizin stresinizi gerçekten çok azaltıyor.
Çok güzel. Daha önce sınava girdiniz mi? İlk sınavınız mı?
İlk sınavım.
İlk sınavınız. Kaç puan aldınız?
87.
Tebrik ederiz. Çok güzel bir puan almışsınız.
Teşekkürler.
Peki daha sonra kursumuza katılacak arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Benim için en önemli olaylardan bir tanesi şuydu, sertifikayı almak ama sertifikadan sonrası ise dil öğrenmekti. Kurumumuzda şöyle bir durum var. Amaç sadece sertifika edinmek değil, gerçekten orada da işimize yarayacak şekilde dil öğretmekti. Bu yüzden Mehmet Hoca'ya çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz aynı zamanda. Sizi tanımaktan mutluluk duyduk biz de. Bundan sonraki Almanya hayatınızda başarılar ve mutluluklar diliyoruz. İyi günler diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.